Köpek balıkları hakkında temel bilgiler. Köpek balıkları, kemikli balıklardan farklı olarak, vücutlarında kıkırdak bulunur. Ayrıca, dişleri çok keskin ve sürekli yenilenir. Köpek balıkları denizlerin derinliklerinde, kıyılara yakın yerlerde, tropik denizlerden soğuk denizlere kadar geniş bir alanda bulunabilirler. Dünya çapında yaklaşık 500'ün üzerinde köpek balığı türü vardır. Bazı türler oldukça küçükken, diğerleri devasa boyutlara ulaşabilir. İşte bunlardan bazıları: Beyaz köpek balığı, dünyanın en tanınan türüdür. Yetişkin bir beyaz köpek balığı, 6 metreye kadar uzunluğa ulaşabilir ve 2 tonun üzerinde ağırlık taşıyabilir. Mako köpek balığı hızlı bir köpek balığı türüdür, saatte 60 kilometreye kadar hızlanabilir. Balina köpek balığı, dünyanın en büyük köpek balığı türüdür. Boyları 12 metreyi aşabilir ve tamamen besin zincirinde en alt seviyede yer alır, planktonla beslenir. Kum köpek balığı küçük, hızlı ve genellikle sığ denizlerde yaşar. Bambu köpek balığı, küçük ve daha çok tropikal mercan resiflerinde bulunur. Saldırgan köpek balıkları. Köpek balıkları genellikle insanları yiyecek olarak görmezler. İnsanlara yapılan saldırılar, çoğunlukla yanlış kimlik ve merak nedeniyle olur. Her yıl dünya çapında ortalama 70 ila 100 köpek balığı saldırısı yıldız bildirilir, ancak bunların çoğu ölümcül değildir. İnsanların köpek balıkları tarafından öldürülmesi nadir bir olaydır. Köpek balıkları ve yılda avlanan sayıları. Köpek balıkları, ne yazık ki ticari balıkçılık ve diğer insan faaliyetleri nedeniyle büyük tehdit altındadır. Her yıl yaklaşık 100 milyon köpek balığı avlanmaktadır. Bunun çoğu, köpek balığı yüzgeci ticareti için yapılmaktadır. Yüzgeçleri, özellikle Asya'da, lüks bir yemek olarak talep görmekte ve bu nedenle büyük sayılarda köpek balığı avlanmaktadır.